Arkadaşlar herhangi bir bilgi kalsın amaçlı bunu buradan paylaşmak istedim. Dediğim gibi ilk yarı 2 en fazla gol olur. Kaçıncı yarı? İkinci yarı olarak seçiyorsunuz arkadaşlar. 1.70 ve 1.75 oranları sen seçeceksiniz. Burada mesela kuponumuz arkadaşlar 6 küsur orandan geliyor. Biz bunu arkadaşlar misli oynuyoruz direkt. Dilerseniz takip edebilirsiniz arkadaşlar. Kuponun son halinde size maçlar bittikten sonra da paylaşacağım. Yani 2 haftadır oynadığımız gibi bu haftada sorunsuz geleceğine inanıyorum. Umarım yine arkadaşlar kimse inanılmaz. Bu sistem sadece aklınızda olsun. Oynamak isteyen, misli oynamak isteyen arkadaşlarımız bu şekilde deneyebilir. Ya da herhangi bir iki maç oynayıp da deneyebilirsiniz. O kadar da şey değil yani. Sadece sistem aklınızda kalsın. Kupon yapmak isteyip de maç tercihinde bulunamayan arkadaşlarımıza bu şekilde belki 5 maç yapıp arkadaşlar misli de oynayabilir, önemli değil. Sonuçta 1.60, 1.70'ler, 1.70 oranda yani misli oynamak için gayet ideal bir oran. Dediğim gibi arkadaşlar oranlar sabit. 2 haftadır hala devam ediyor. Bu şekilde kazandırıyor. Umarım bu haftalarda kazandırmaya devam edecektir. Herkese bol şans arkadaşlar. Görüşmek üzere.